Oh. <laughs>
Hadi görüşürüz.
İyi, hadi bay bay.
Şarj etmeye başla.
Günaydın hepinize, yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Sabah uyandığım gibi evdeki işlerimi hallettim. Zaten size de detaylı bir şekilde neler yaptığımı gösterdim. Misafirim falan gelecek diye 2 gündür çamaşırları hiçbir şekilde ellememiştim. Sabah kalktığım gibi hemen onları hallettim. Nevresimleri falan yıkadım. Gelen bir kargom var, size onu göstereceğim. Sonrasında oturacağım, bir edit yapacağım. Akşama da biber dolması yapayım istiyorum. Bugün evdeyim, hiçbir yere çıkmak istemiyorum. Hava da zaten çok soğuk. Azize Design'dan şöyle annemle birlikte sipariş verdik. Deterjanlık siparişi. Plex deterjanlıklardan o kadar güzel ki. Biliyorsunuz banyoda ben gri metal deterjanlığı kullanıyordum. Onu yedekli olarak bırakacağım. Çünkü sürekli bir şekilde böyle kiloluk deterjanı doldurmak gerçekten çok güç oluyor. Hem o metalde olsun hem de bunda olsun istedim. Böyle ekstra deterjan yazan bir etiketi var üzerinde. Plexi 2 litre boyutunda. Kapağı da böyle bu şekilde ahşap tutmalı. Gerçekten çok güzel. Ekstra da vakumlu bu arada. Yani bulaşık makinesi deterjanlığı için de kullanabilirim bence. Toz deterjanı için de kullanabilirim. Çamaşır makinesinin üstünde güzel durur diye düşündüm. Bu arada şeyde tercih edebiliyorsunuz. İşte renkliler için deterjan, beyazlar için deterjan diye. Güneş ne garip oldu ya. Bir bayağı aydınlık oldu, bir karanlık oldu. Gerçekten çok güzel. Çok fazla beğendim. Kapağının böyle vakumlu olması, ekstra şu ahşap detayı falan çok hoşuma gitti. Ben diğer çeşitlerini de almak istiyorum. Böyle sıvı deterjan için olanları da var, yumuşatıcı için olanları da var. Ama ben bunu çok beğendim. Hem de bir denemek istedim. Gerçekten çok kaliteli geldi, güzel geldi. Boyutu da çok ideal. Bak kalktığımda sadece yüzümü yıkadım. Nemlendirici sürdüm ve güneş kremi sürdüm. Yani şu an kötü görünüyor olabilirim. Bilmiyorum, hiçbir şey yapmadım. Saçımı da böyle topladım. Evdeyim.
Hiçbir şey yapmak istemiyorum bugün. Şimdi kendime güzel bir kahve yapacağım. Misafirlerim varken yaptığım tatlıdan daha var dolapta. Kahvenin yanına ondan çıkarırım, yerim. Sonrasında otururum, biraz edit yaparım. Videolarla işim var. Daha sonra da sizinle birlikte güzel bir biber dolması yapalım istiyorum. Berkay'a da söyledim zaten. Aslında 2 gün önceden kalan tavuklu pilavım var ama dolmanın yanına o yenir mi bilmiyorum. Ben yine ısıtıp çıkarırım. Yemezsek de artık hayvanlara veririm. Ben zaten çok alıştım bu duruma. Yemediğimiz yemek olduğunda mutlaka bizim mahalledeki köpeklere veriyorum. Çok daha iyi hissediyorum. Yani kendim yemiş kadar mutlu oluyorum. Makineden çamaşırlar çıktı. Bir onları asayım. Sonrasında hemen bir kahve yapacağım. Tatlımı yiyeceğim. Edit oturacağım. Biraz dağınık çıkarttım ama olsun. Dolmalık biberlerimi böyle bu şekilde temizledim. Kapak kısımlarını da böyle kestim. Normalde oyup domates de koyuyordum ama böyle de çok güzel duruyor. O yüzden bu şekilde yapmak istedim bu defa. Güzelce içini dışını yıkadım. Şimdi bunlar böyle burada süzülsünler. Ben içini hazırlayacağım.
2 bardak pirinçten yapacağım dolmamın içini. Bence yeterli olur. 10 tane biberim var. 10 bibere 2 bardak yeter bence. Normalde içine rendeliyorum soğanı ama bu sefer üşendim, o yüzden doğradım. Domatesimi rendeleyeceğim. Şöyle domates büyük, o yüzden bir tane rendeleyeceğim içine. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı karabiber ekledim. Bir tatlı kaşığı değil. Bolca pul biber. Naneyi bol atıyorum çünkü maydanozum yok. Nane bayağı güzelleştiriyor. O yüzden bol atacağım. Bayağı bol attım gördüğünüz gibi. Şöyle göz kararı yeni bahar ekliyorum. Çok az. Ve bolca sıvı yağ ekliyorum. Şimdi güzelce bir karıştıracağım. Salça ekleyeceğim. Şöyle 2 yemek kaşığı da, hatta biraz daha ekleyeyim. Ben kırmızı severim çünkü. Salça ekliyorum. Bu arada şöyle bir püf noktası var. Soğan ne kadar fazla olursa, nane ne kadar fazla olursa zeytinyağlı dolma ve sarma o kadar güzel olurmuş. Şimdi şu tencereye dolduracağım. Bunları da bir yanıma alayım. Yani inşallah çok gelmez bu arada. Çok gelirse patates de doldururum. Ben patates dolması da çok severim. Babaannem o kadar çok yapardı ki çok güzel olurdu.
Çok az kaldı. Onu hemen patates soyup geliyorum. Şimdi böyle iki tane patatesi güzelce soydum ve içini oydum. Babaannem hep böyle yapardı iç kaldığında. Ben gerçekten patates dolmasını da çok seviyorum. Bunlar da kapak olacaklar zaten. Hemen hızlıca onu da dolduruyorum. Artık kalan da kalır. Bir tane daha biberim olsa tam gelecekmiş. Bunu böyle, bu bunun değil. Bunu böyle güzelce kapatıyorum. O kadar lezzetli oluyor ki. Aa, tam geldi. Çok iyi oldu. Bunu da böyle kapatalım. Ve okey. Ay çok tatlı oldu şu an ya. Sevdim bayağı. Şimdi hemen kapaklarını kapatacağım ve pişirmeye bırakacağım. Bir tık dikelsinler. Bu bunundur bence. Ve tamam. Dolmayı ocağa koyarken size çekemedim ama şu an pişmek üzere. Çok güzel kokuyor ve inanılmaz acıktık Berkay'la. Hatta Berkay da geldi. Şimdi hemen böyle bol sarımsaklı ve salatalıklı bir cacık yapacağım. Çünkü ben gerçekten dolmanın yanına cacığı çok seviyorum. Yani sadece dolma ve sarımsaklı bir cacık bana yeterli oluyor gerçekten. Ben dolmanın yanına ekstra bir şey yemek istemiyorum. O yüzden salata yapmadım. Zaten kısır da var. İstersek sonrasında ya da yemeğin yanında kısır da yeriz. Hem onu da bitirmiş oluruz. Birazcık tuz ekliyorum.
Şimdi bunu güzelce bir çırpacağım. Bu arada dolmayı en küçük gözde ve çok kısık ateşte ağır ağır pişirdim. Bir saattir ocakta. Ama böyle yavaş yavaş pişince daha lezzetli oluyor. Şöyle bir tane salatalık rendeliyorum. Bir diş de sarımsak ezeceğim. Çok az da nane ekliyorum. Ve cacık da hazır. Şöyle kalan kısırım vardı. Ben soğuk soğuk kısır yemeye bayılırım. Oo. Devirdim. Aa! Vallahi rezil ettim. Patates de dağıldı. Ay hepsi dağıldı. Fazla pişirdim sanırım arkadaşlar. <laughs> Sadece bir taneyi sağlam çıkarabildim. Bakar mısınız? <gasps> Hepsi dağıldı. Ama çok güzel kokuyor. Neyse artık. Yani tencerede çok güzel görünüyorlar. Ben mi alamadım <laughs> anlamadım. Hepsi dağıldı. Şu ikisi de sağlam çıktı. Neyse böyle yiyeceğiz. Dağılan dolmamla böyle soframız hazır. Şimdi yiyeceğiz. Bu iki taneyi kurtarabildim. Bence bir tık dinlenmesi gerekiyordu ya. Öyle olduğunu düşünüyorum. Baksanıza. Bayağı dağıldı. Biraz dinlenseydi. Ama çok acıktık. Bu ikisini fotoğraf çekeceğim. O yüzden düzgün bir şekilde ayırdım.
Bir tık dinlenmesi gerekiyormuş. Bakın ne kadar kolay çıkarttım. Çok açtık, o yüzden hiç bekleyemedim. Ama dinlenince dağılmadı. Şu an mis gibi. Hiç dağılmadı hem de.